Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Ali Ersin Varol'dasınız, Fahri Başkanısınız. Şimdi arkadaşlar tepeden tırnağa bizi sıkıştırmış görünmüyorlar mı? İyice bir düşünün şöyle. Fabrikaları elinden alınan bir Türkiye. Merkez Bankası'nın boşaltılışı. Bakın tesadüf değil, hepsi birbirine bağlı. Merkez Bankası'nın boşaltılışı. Yani Merkez Bankası hırsızlığı değil. 128 milyar hırsızlığı, milletvekili soygunu, yani milletvekillerine aşırı para verip kendi yandaşlarına 5 tane maaş tanıyıp diğerleri aç sürünüyor. Buna derebeyi yöntemi denmez mi? Size sormasayım. Bu adam bir derebeyi değil mi arkadaşlar? Ya padişahçı? Vallahi padişah bile böyle yapmaz, bu kadar yapmaz yani. Ben Osmanlı devrini izledim. Hiçbir padişah bu kadar zalim değildi. Vahdettin de dahil yani. Onların bile belli bir erkanı vardı, üslubu vardı. Ben öyle biliyorum. Demek ki bunlar padişahtan daha beter bir sistem getirmişler. Vergiler de kökünüzü salıyor. Esnafın kökünü, ciğerini söktü. Telefon faturaları yine aynı. Telefon faturalarıyla affedersiniz vatandaşı sikiyor, istediğini alıyor. Sanatçıysa zaten CD yapması artık imkansız hale geliyor. Sanatçıyı da sikiyor. Bakın nerelerden nerelerden nerelere çıkıyoruz. Nereden nereye geldik? Dönüp dolaşıyoruz, Batı'nın kucağına düşüyoruz. Yani Amerika'nın. Peki biz Amerika'nın neresini sevelim böyle? Sıkıysa onlar da bizim kucağımıza otursun. Onlar fabrikalarını bize satsınlar, versinler. Biz bakarız o fabrikalara, merak etmesin. Onlara da köpek maaşı bağlarız. Çünkü onların bize düşündüğü şeyler bunlar. Bunların haricinde farklı bir şey düşünmüyorlar. Biz de onlara köpek maaşı tanırız, köpek imkanı tanırız. Köpek gibi geçinsinler. Ha, merak etme Biden yani sen de ya da Trump fazla rahat duracağını zannetme. Sizi de muhakkak birisi yakında gümletir yani. Çünkü sizin böyle bu hareketlerinizi yapmanız İngiltere'nin, Fransa'nın, Kanada'nın, tamam mı? O 5-6 ülke. Siz biliyorsunuz hani imzaya karşı çıktınız ya. O 5-6 tane ülkeyi de biz işaretlemiş olduk bu arada. Yeni Zelanda'sı da var tabii. O meşhur Zelanda, İtalya'sı da var. Onlar da var. Onlar da var bu işin içinde, merak etmeyin. Başka ülkeler de var. Belçika da var.
Daha söyleyeyim mi? Almanya'da var. Almanya'yı da ortak ettiniz size. Almanya size hayatta ortak olmazdı ama onları da kandırıp yalanlarınızı ortak ettiniz işlerinize. Almanya sizi hayatta sevmezdi bir kere. İsveç, İsviçre hayatta sizi sevmezdi. Sizin ne tuzakçı olduğunuz onlar da biliyor. Bak Çin kardeşim, bak Çin başkanı, ben sana bir şey söyleyeyim. Aklını başına al, bu dönen dolaplara inanma sen. Senin dostun biziz, biz, onlar değil. Onlar senin altından kuyunu kazıp ticaretini bitirmek istiyor. Senin faaliyetini sonunda bitirecekler. Senin faaliyetini bitirdiklerinde senin ülken de bizden beter olacak. Sen şu anda yapmak istedikleri tek hedef bu Amerika'nın. İsrail'in, Fransa'nın yapmak istediği hedef bu. Sen şu anda şimdi masaya yumruğunu koymazsan daha sonra koyamazsın. Kim yaktı sana söylüyorum. Aynı şey senin için de geçerli. Japon başkanı sana da söylüyorum. Bunlarla görüşmeye bile gitmeyin aslında. Başınıza iş alırsınız. Belki de değiştirirler sizi. Kendi kopyalarıyla değiştirirler. Yani hiç gitmeyin bunlarla, görüşmeye bile gitmeyin. Gelsin kendileri görüşsün, siz değiştirin onları. Değiştirin oraya, atın gitsin başka bir tane adı. İşte dünya daha güzel yönetilir. Yani bunlara gitmeyin bile derim. Ben yani Kim Jong-un'un değiştirdiğine inanıyorum şahsım olarak söyleyeyim. Yani Kim Jong-un şu ana kadar yaşamıyordur bile. Recep Tayyip Erdoğan da yaşamıyordur yani. Recep Tayyip Erdoğan da gitmiştir. Benim şahsi fikrim böyle. Daha kaç tane başkan gitti Allah bilir. Yayınlardan da habire kırmaya çalışıyorsun, farkındayım ben, biliyorum da. Umarım YouTube müzik yayınlar bunu. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Fahri Başkan'dasınız, Ali Ersin Varol'dasınız.